Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşın 402. gününde Ukrayna'da yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abone olma konusunda desteklerinizi bekliyor ve şimdiden hepinize selam ve saygılarımı iletiyorum. Bu arada dünyanın farklı ülkelerinde kanalımıza abone olarak aramıza katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna ilişkin bugün aktaracağımız gelişmelere geçmeden önce isterseniz Ukrayna haritasına bir göz atalım ve ülkede olup bitenlere harita üzerinden bakmaya çalışalım. An itibariyle Ukrayna haritasına baktığımızda ilk dikkatimizi çeken özellikle sınır hattında taraflar arasında yaşanan hareketliliğin fazla olması ve ülkenin farklı noktalarında Rus hava saldırılarına karşı sirenlerin çalınmakta olduğunu gösteren işaretlerin fazlalığı oluyor. Bugün itibariyle yani iki ülke arasında devam eden savaşın 402. gününde ülke genelindeki hareketlilik tamamen cephe hattında yoğunlaşmış görünüyor. Ukrayna'nın cephe hattı dışındaki diğer bölgelerine yönelik ise Rus saldırılarının an itibariyle olmadığı yansıyor haritaya. Haritaya yakından baktığımızda Luhansk-Donetsk cephesi kadar olmasa da Çernihiv, Sumi, Harkov cephe hattında bir hareketlik olduğu yansıyor haritaya. Söz konusu bu cephe hattında Ukrayna ordusuna ait bazı mevziler ile Ukrayna'ya ait sınıra yakın yerleşim yerlerinin Rus birlikleri tarafından bombalandığı görülüyor. Ülkenin kuzeydoğusundaki Sumi-Harkov cephe hattından sonra biraz daha da güneye geldiğimizde asıl hareketliliğin Luhansk, Donetsk ve Donetsk, Zaporizhzhia cephe hattında olduğu görülüyor. Haritaya yansıyan işaretlerden de anlaşılacağı üzere Zaporizhzhia'dan Donetsk'e, Donetsk'ten Luhansk'a ve Luhansk'tan şurada gördüğünüz Harkov'un yakınlarına kadar uzanan cephe hattının farklı noktalarında taraflar arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Bölgeden gelen haberlerde ise taraflar arasında yaşanan tüm bu şiddetli çatışmalara rağmen Rus birliklerinin özellikle ilerleme konusunda zorluk çektiği ve cephe hattı boyunca Ukrayna birliklerinin sert bir direniş göstererek Rus birliklerinin ilerlemesine fırsat vermediği aktarılıyor. Rus birliklerinin Ukrayna birliklerinin bu direncini kırma adına ise Ukrayna ordusuna ait mevzi ve yerleşim yerlerini aralıksız bombaladığı belirtiliyor. Ve son olarak iki ülke arasındaki cephe hattının batıdaki 3 noktası Herson'a geldiğimizde diğer bölgeler kadar olmasa da taraflar arasında çatışmalar yaşandığı yansıyor haritaya.
Evet sevgili izleyiciler, savaşın 402. gününde cephe hattında taraflar arasında bu hareketlik yaşanırken isterseniz Rusya ve Ukrayna adına cephe hattında bir ilerleme olup olmadığına da bir göz atalım. İşaretlerden arındırılmış Ukrayna haritasına baktığımızda özellikle son günlerde iki taraf adına da herhangi bir ilerlemenin olmadığı yansıyor haritaya. Malumunuz yaklaşık son 2 aydır Ukrayna birlikleri cephe hattında herhangi bir ilerleme sağlayamıyor. Ukrayna birlikleri an itibariyle cephe hattında adeta savunma pozisyonuna geçmiş durumda. Son bir iki haftadır özellikle Luhansk ve Donetsk cephesinde az da olsa ilerleme sağlayan Rus birliklerinin de bu son günlerdeki ilerlemesinin oldukça yavaşladığı görülüyor. Özellikle Rusya ve Ukrayna birlikleri arasında şiddetli çatışmalara sahne olan Luhansk-Donetsk cephe hattına baktığımızda taraflar arasındaki çatışmaların şurada gördüğünüz Bilogorivka, şurada ise Bahmut ve şurada ise Avdivka'da yoğunlaşmış durumda. Hemen şunu da belirtelim değerli izleyiciler, Luhansk ve Donetsk cephe hattı boyunca her ne kadar iki ülke birlikleri arasında çatışmalar yoğun bir şekilde yaşansa da Rus birlikleri asıl baskılarını şurada gördüğünüz Bahmut ve şurada gördüğünüz Avdivka'ya vermiş durumda. İşaretlerden arındırılmış bir şekilde Bahmut bölgesine baktığımızda bir önceki yayınımızda da belirttiğimiz gibi değerli izleyiciler, Bahmut kenti kuzeyden, doğudan ve güneyden adeta kuşatılmış durumda. Bahmut kenti an itibariyle haritada gördüğünüz gibi hem kuzeyden hem doğudan ve hem de güneyden bu şekilde kuşatılmış durumda. Bahmut'taki durumun bir benzeri de Donetsk'in kuzeybatısında bulunan Avdivka'da yaşanıyor. Avdivka'ya da yakından baktığımızda kentin kuzeyden, doğudan ve güneyden Rus birlikleri tarafından kuşatıldığı görülüyor. Fakat hemen şunu belirtelim değerli izleyiciler, Bahmut ve Avdivka çevresindeki tüm bu Rus birliklerinin kuşatmalarına rağmen Ukrayna birlikleri bu iki kritik kenti savunmaya devam ediyor. An itibariyle haritada da gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, kent merkezi Ukrayna birliklerinin kontrolü altında bulunuyor. İlerlemeden bahsetmişken isterseniz Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşın 100. 200. 300. ve 400. günlerinde Ukrayna haritasında ne gibi değişiklikler yaşanmış ona bir göz atalım. Evet sevgili izleyiciler, Ukrayna ilişkin bu ek bilgilerden sonra isterseniz Ukrayna ilişkin aktaracağımız bazı gelişmelere geçelim. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme Donetsk bölgesinden geliyor. Bölgede taraflar arasında çatışmaların devam ettiği bir sırada Ukrayna birlikleri bölgede mevzide bulunan Rus askerlerine bir baskın düzenledi. Baskınla birlikte askerler arasında yaşanan çatışmalar havadan bu şekilde görüntülendi.
Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise günlerdir Rus kuşatması altında bulunan Bahmut'tan geliyor. Ukrayna birlikleri bölgedeki Rus baskısını kırma adına kullandıkları helikopterlerle Rus mevzilerini hedef alması helikopterlere monte edilen kameralar tarafından bu şekilde kaydedildi. Ukrayna birlikleri helikopterler desteğiyle Rus mevzilerini bu şekilde hedef alırken Rus birlikleri ise bölgeye askeri sevkiyat yapmaya devam ediyor. Bölgeden gelen görüntülerde Rusya'nın bölgeye çok sayıda yeni uçak savar gönderdiği görülüyor. Evet değerli izleyiciler, malumunuz Rus birliklerinin şurada gördüğünüz Herson ve şurada gördüğünüz Harkov cephesinden çekilmesi sonrasında tüm ağırlığını özellikle Luhansk, Donetsk ve Zaporizhzhia cephesine vermiş durumda. Rus birlikleri cephe hattına bu askeri sevkiyatı yaparken Ukrayna ordusuna gelen yardımlar da dinmek bilmiyor. Basına yansıyan haberlerde NATO'nun Ukrayna'ya çok sayıda Leopard 2 ve Leopard tankı göndereceği dile getirildi.
NATO tarafından Ukrayna'ya gönderilmesi planlanan Leopard 2 ve Leopard tanklarının sayısı konusunda ise herhangi bir rakam verilmedi. Rus birliklerinin bu kritik cephe hattına ek askeri sevkiyat yaptıkları bir sırada Ukrayna birlikleri bölgede bulunan Rus tanklarını hedef aldı. Cephe hattında vurulan Ruslara ait tanklar bu şekilde görüntülendi. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Moskova'dan geliyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin 1996 yılından bu yana kutlanan 2 Nisan Belarus ve Rusya Halkları Birlik Günü vesilesiyle Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko'ya bir kutlama mesajı gönderdi. Putin mesajında tüm baskı ve yaptırımlara rağmen Moskova ve Minsk arasında etkili bir işbirliği olduğunu dile getirdi. Putin her şeye rağmen Belarus ve Rusya arasındaki müttefiklik bağlarının kuvvetlenmekte olduğuna işaret etti. Evet değerli izleyiciler, malumunuz bu savaşla birlikte Rusya Belarus'la ciddi bir yakınlaşma içerisinde. Özellikle bu savaşla birlikte Rusya Belarus'a ciddi manada bir askeri yığınak yapmış durumda. Malumunuz en son Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Belarus'a taktik nükleer silahlar konuşlandırılacağını dile getirmişti. Rusya'dan gelen bu kritik hamle sonrasında açıklamada bulunan Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko ise Belarus'un böyle nükleer bir silaha ihtiyaç duyduğunu dile getirmiş ve Rusya'dan gelen bu hamleye yeşil ışık yakmıştı. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna temalı bugünkü videomuzu sonlandırmadan önce isterseniz Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın Rusya'nın bu savaştaki kayıplarına ilişkin yayınlamış olduğu verilere bir göz atalım. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından 1 Nisan 2023 itibariyle Rusya'nın bu savaştaki kayıplarına ilişkin yayınlanan verilere baktığımızda Rusya'nın 174 bine dayanan bir can kaybı bulunuyor. Rusya'nın bu savaşta bu can kaybının dışında ayrıca 3616 tank, 6981 zırhlı personel taşıyıcı aracı, 2683 obüs ve top, 527 çok namlulu roket atar sistemi, 279 hava savunma sistemi, 306 savaş uçağı, 291 savaş helikopteri, 2248 insansız hava aracı, 911 seyir füzesi, 18 gemi, 5528 farklı tipteki askeri araç ve son olarak da 296 adet farklı tipteki özel askeri araç kaybı bulunuyor. Evet değerli izleyiciler, Rusya'nın bu savaştaki kayıplarına ilişkin yayınlanan bu verilerle birlikte Ukrayna ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.